Bir futbol turnuvası düzenleyebiliriz.
O dediğin yıldızları toplamak çok
Bunlar mı?
Maradona'yı istemiyoruz.
külfetli iş. <laughs>
Buradakiler yeterli.
Maradona gelir. Maradona gelir gelir de. <laughs>
Onlar külfetli iş ama Türkiye'deki yıldızları toplarız yani, olur.
Buradakiler için diyorum. Buradakiler. Buradaki yıldızlar diyorum.
Şimdi bunun bunun şeyde e, arka kapağında da şey var. Bir C D'si var. Bu C D ile e,
Müdürüm hoş geldiniz.
Türkiye'nin en ünlü futbol spikerleri okuyor. Tansu Polatkan'dan şeye kadar, Halit abiye kadar. Şunu imzalayayım ben Kader Mahkumlarına diye. Bana mı gidiyor bu?
Bana gidecek efendim.
Bana.
Bir isim, isim olan var mı orada böyle bir?
Yo, T tipi cezaevi müdürlüğünün kütüphanesine gidiyoruz.
Kütüphane var.
Evet.
Tabii tabii. Kütüphane, e, Serhan'ın kitaplarını eklersiniz oraya.
Şimdi ekleriz tabii.
Tamam.
Müdürüm buyurun müdürüm. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Saygıdeğer kaymakamım,
Al.
saygıdeğer belediye başkanım, ilçemizin başta değerli ilçe milli eğitim müdürü, kamu kurumlarının kuruluşlarının yetkilileri, sivil toplum kuruluşlarından gelen kardeşlerim, güzel dostlar, bugün gün güzel bir gün. Buradaki icra etmeye çalıştığımız olay da güzel, güne uygun bir gün. Ve bunun gittiği yer Van ili. Van ilinde şu an itibariyle iki bin civarında mahkum var. on beş on sekiz yaş arası çocuk diye nitelendirilen mahkumlar, bayan mahkumlar ve yetişkinler. Van ili T tipi cezaevinin kütüphane hikayesi de Van Cumhuriyet Savcılığı'nın, Van T tipi Cezaevi Müdürlüğü'nün bize derneğimize yazdığı yazı neticesinde mahkumların kitap okuyamadıklarını, kütüphanelerinin olmadığını, bize bir kütüphane açar mısınız noktasında talepleri anında evet dedik. Çünkü bu bizim kurulduğumuz günden bu yana on üçüncü yılın içindeyiz. Yüze yakın ülke genelinde cezaevinde hem kütüphane açılmasına, açılan kütüphanelerin kitaplarının takviyesi noktasında ciddi bir toplu katkımız söz konusu. Ayrıca günlük gelen mektuplardan mahkumların istediği kitap, istedikleri kıyafetler, sadece kendileri için değil, kendilerinin dışında bulunan eş ve çocukları için talep etmeleri neticesinde bu insanların hiçbirini tanımıyoruz biz. Onlar da bizleri tanımıyor hiçbirimizi. Netice itibariyle tüm bu çalışmanın sonunda sebep olanlardan Allah razı olsun diyor insanlar. Ben de kısaca diyorum ki bu cümle aklı selim bir insana fazlasıyla yeter. Başka bir şey de fazlaca da aramamak lazım zaman zaman. O nedenledir ki tabii bu işler bir birliktelikle oluyor.
Bu kitapların toplanmasında emeği geçen kaymakamımız iki gün önce derneğimizi ziyaretinde gene Kitap Adam diye tanınan bir dostla beraber gelerek beş bin kitabın derneğimize bağışlanmasına vesile oldu. Biz de sabaha bırakmadık. Hemen akşamdan beş bin kitabı taşıdık. Getirdik buraya. Van'a da gönderiyoruz. Ve bu kitaplar da o kadar güzel kitaplar ki e, Çanakkale ile tam da denk düştü. Ölümsüz Çanakkale üç kitap bir arada. Önümüzdeki hafta Cuma günü otuz bir Mart'ta Maltepe Çocuk ve Gençlik Cezaevinde on sekiz Mart Çanakkale Şehitler Günü münasebetiyle yapacağımız etkinlik e, teftiş e, geçirdiği için önümüzdeki Cuma günü saat ikide Maltepe Gençlik ve Çocuk Cezaevinde yazar Fatih Duman'ı Çanakkale ile ilgili bir konuşma yapmak üzere cezaevine getireceğiz. Bu arada da dört yüz tane çocuk mahkuma her birine birer tane bu kitaptan tam denk düştü. Bu arada Van'a da koyduk bundan. Başka Türkiye'nin başka cezaevlerine de göndereceğiz. Önemli kitaplar. Dolayısıyla belediye başkanımızın Atatürk'ü insanların tanımasını ben şahsi düşüncem Necdet Yüksel olarak. Ve bu arada da insanlar okuduklarını bilmelerini istiyorum. Şu gördüğünüz kolilerde, her kolide mealli Kur'an-ı Kerim mutlaka gider. İnsanlar okuduğunu anlasın istiyoruz. Elbette Atatürk'ü, Mustafa Kemal Atatürk'ü, o yılları, ülkemizi, güzel tarihleri insanların bilmeleri lazım. Onun içindir ki biz mahkum birebir ne istiyorsa onu göndermeye çalışıyoruz. Hatta çok ilginç, ülkemizde doksan dört farklı ülkeden şu anda dört bine yakın yabancı uyruklu mahkum var Türkiye cezaevlerinde. Ve bunlar bizden İncil istiyor, farklı farklı kitaplar istiyorlar. Hiç sıkıntı yok, gönderiyoruz. Ve Kur'an-ı Kerim'in farklı dillere çevir, on dile çevrilmişi elimizde. Kim hangi uyruktan, hangi milletten istiyorsa onu da gönderiyoruz. Milli, dini, tarihi kitaplarımızın yabancı dillere çevrilmişini göndermek suretiyle bu işi burada sürdürüyoruz. Bu güç işi. Bugün burada kıymetli kaymakamımızın oluşu, belediye başkanımızın oluşu, ilçe milli eğitim müdürümüzün oluşu, meclis başkan vekilimiz, şube müdürlerimiz, muhtarlarımız, bak çok elit insanlar var burada. E şimdi bu ikili kare, şimdi Anadolu tabiriyle konuşmak istiyorum. İkili kare belediye başkanımız ve kaymakamımız bu derneğin yanında olduğu müddetçe biz Allah'ın izniyle bırak Türkiye'de, dünyada ne kadar mazlum insan varsa biz ulaşırız burada. Sıkıntı yok. Yeter ki okumak istesinler, kitaplarını göndereceğiz. Üşüyorlarsa kıyafetlerini gönderiyoruz. Bir de buranın ayrı bir özelliği, hiç hesapta olmayan bir özelliği çıktı. Biz burada günlük onun altına düşmüyor. Sokakta yaşayan insanları giydiriyoruz burada. Hiç kimse bilmiyor bunu. Biz de şaşırdık. Kendiliğinden oluştu yani. Ve Kent Konseyi Başkanımız, çok özür dilerim. Yani o vesileyle Allah'ın izniyle şu dakikadan itibaren biz, derneğimiz, kör topal geldik buraya kadar. Ama bundan sonra koşar adımlarla ülkenin her köşesindeki cezaevlerinde bulunan insanlara, kitap isteyenlere kitaplarını, kıyafet isteyenlere kıyafetlerini ve dışarıdaki eş ve çocuklarına da sahip çıkmak suretiyle ülkemizde her otuz sekiz saniyede işlenen suçu bir dakikaya çıkarmak üzere gayret sarf ediyoruz. Buradaki amacımız şu, otuz sekiz saniye yerine bir dakikada suç işler hale getirirsek ülkemizi bir yılda üç yüz altmış beş günde beş yüz yirmi bin insan, yani yarım milyon insan suç mağduru olmaktan kurtuluyor. Sadece otuz sekiz saniye yerine bir dakikada suç işlemeye başlayabilirsek. Onu sağlamamız lazım. Beylikdüzü'nün en önemli özelliği İstanbul'da otuz dokuz ilçe arasında en az suç işlenen ilçe olması hasebiyle suç işleyen insanlara yardım ediyor. Tezata bak şimdi. Tezat gibi gözüküyor ama burada güzel bir netice elde ediyoruz biz. Yani okumaları noktasında Beylikdüzü'ndeki yürekli insanların katkılarıyla buraya günlük otuz, kırk, elliyi bulan insanlarımız geliyor. Evlerindeki fazla kıyafetlerini getiriyorlar. Çocuğuna kendine dar geliyor, geniş geliyor. Okudukları kitapları getiriyorlar buraya. Dolayısıyla da tanımadığımız insanlara gönderiyoruz. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bak üç aylar giriyor. Her yıl burada olduğu gibi Ramazan bayramı öncesi beş bin koli her yıl kaymakamımız yeni ilçemize teşrif ettiler. İnşallah bundan sonra birlikte olacağız. Geçmiş yıllarda Ramazan'da belediye başkanımız yakın ilgisi. Tabii onların kargo giderleriyle vesaire ama e, samimi olarak birazcık daha ben fazla destek istiyorum. Hem belediye başkanımızdan, kaymakamımız yeni geldi zaten destekler, ilçe milli eğitim müdürümüzden, hepinizden birazcık daha fazla. Azıcık daha fazla yapabilirsek burada yaptığımız kolilerimiz birikmesin istiyoruz. Bir an önce yola çıksın istiyoruz. Onun için de P T T kargonun dışında hiçbir kargoyu cezaevleri kabul etmiyor ve parayı da P T T'ye yatırmak suretiyle koliler gidiyor. Parayı da P T T'ye yatırıyoruz. Kimseden de para talep etmiyoruz. Ama buranın da dönmesi lazım. Çünkü burası yedi yirmi dört açık. Yani on altı on sekiz saat günlük çalışmak zorundayız. Çünkü bir kolinin hazırlanması bütün malzemen varsa bir buçuk iki saat sürüyor. Birebir kitabıyla, istediği kıyafetleriyle, beden ölçüleriyle ve en acısı annelerinin yanında sıfır altı yaş grubu binin üzerinde çocuk var cezaevlerinde. Şimdi bununla biz dertlenmeliyiz hepimiz birden. Zaten bugün buradayız. Onun için baştan söyledim ve cümlemi toparlamak istiyorum. Güzel bir gün, güzel bir iş yapıyoruz. Güzel insanlar topluluğu burada. Velhasıl kelam, Başka da söylenebilecek bir şey yok. Ee, kaymakamımız var, belediye başkanımız var. Bir saniye ablacığım, bitiriyorum. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz bir merhaba demek suretiyle bugün gene e, Aşık Veysel'imizin ölüm yıl dönümü, oraya gidilecek. Başka programlar var. Gene bugün camide gene bir dostumuzun rahmetli oldu mevlidi vardı. E şimdi güzel insanlar zaman bulamıyor koşmaya. E biz de ne yapacağız? Elimize geçirmişken böyle e, fazla da tutma gibi niyetinde değilim. Çünkü ileride benim iki üç ayda bir etkinliğim olur. Her zaman gelmelerini sağlayacağız Allah'ın izniyle. Hepinize teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, ev sahibi diyelim artık, en son konuşsun belediye başkanı değil mi kaymakamım yani? Veya siz nasıl arzu ederseniz. Müdürümüz, evet.
Evet, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, derneğimizin değerli başkanı, Kent Konseyi Başkanımız ve birbirinden değerli e, Hazirun. Öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, tabii ki Sayın e, Dernek Başkanımız yıllardır bize e, bu konuda geliyor, gidiyor. Güzel ve ulvi bir e, meseleye e, çaba gösteriyor. Tabii çok da dört duvar arasında olan insanlar pek de gözümüzün önünde olmadığı için bizler onların ne türlü ihtiyaçları olduğunu pek e, bilmiyor ve hissetmiyoruz. İşte bunu hissetmemize başkanımız yardımcı oluyor. E, Sayın Kaymakamımızın da emirleriyle biz de okullarımızda e, elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışıyoruz. İnşallah bir suç işleyerek giren insanların okuyarak e, erdemli birer insan olarak dışarıya çıkmalarına hep beraber vesile oluyoruz. Hayırlı bir işe vesile oluyoruz. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakamım, değerli dostlar, tabii Necdet abi güzel bir izahta bulundu. Yıllardır tanıyoruz. Çok, bana göre çok farklı bir işi başarıyor. Çok ulvi bir işi başarıyor. Gönüllü bir iş yürütüyor. Çevresi <clears throat> buradaki gönüllü hanımefendiler, beyefendilerin katkılarıyla olağanüstü bir iş. Ben hani gördüğüm sivil toplum hareketi kavramında ilk ona e, girer bence. Yani Türkiye'de ilk ona girer bu kavram. O bakımdan çok değerli bir iş. Tabii sivil toplum hareketinin e, belli kurumların nezdinde yürümesi de çok e, kalıcı veya sürdürülebilir bir iş olmuyor. O bakımdan Necdet abinin bu başlattığı süreci mümkün olduğu kadar topluma yaymamız lazım diye düşünüyorum. Tabii e, konuşuruz bizim yapacaklarımız, yani insanlar kendiliğinden hani bunu e, sürdürsün. E, Beylikdüzü halkının e, kader mahkumlarıyla kuracağı köprüyü oluşturan Kader Mahkumları Derneği'nin e, varlığını bence bütün insanlara çok böyle kısa kısa anlatmamız lazım. Bizim Kendi argümanlarımızdan bunu tanıtmaya çalışıyoruz. Yani ulaştırmaya çalışıyoruz. Tekrar tekrar yapalım. İletişim kanallarımızı tekrar tekrar kullanalım. Yani bunun dışında işte Milli Eğitim Müdürümüz belki bunu çocuklar vasıtasıyla velilere ulaştırabilir. Yani böyle bir derneğimiz var, e, irtibat kurulması noktasında. Ne bileyim, camilerde hutbe anı çok manevi ve ulvi bir andır. Camilerde hutbelerden müftülük vasıtasıyla duyurulabilir. E, böyle bir dernek var. Buraya sizlerin katkılarıyla süreç daha destek bulacaktır ve yürütülecektir diye. Bu niye söylüyorum? Tabana yayıldıkça çok çok başarılı bir iş olur ve kalıcı olur. Biz zaten yanında olacağız, olmaya da devam edeceğiz kurum olarak. Yarın kim olursa olsun görevde olacağını da düşünüyorum. E, çünkü böyle bir dernek hani yıllar boyu sürsün gitsin. E, Allah ömür verdikçe e, tabii buradaki insanların katkıları, sonrasında da başka insanların e, katkılarıyla sürsün gitsin. Neticede dileğimiz hapishanelerimiz boş kalsın. Dileğimiz tabii ki suçlu insan oranı Türkiye'de minimuma insin. Çatışma olmasın, insanlar suç işlemesin, suça teşvik edici unsurlar oluşmasın. Bazen talihsiz yatan insanlar da var. Bazen e, haksız yere de e, mahkum edilen insanlar var. Onlar hiç ama hiç olmasın. Bir kere en baş dileğimiz bu. E, çünkü insanların yılları gidiyor orada. İnsanların aileleri yok oluyor. O bakımdan e, onlara da şimdiden Allah kurtarsın diyelim. Sonrasında da bu işin Türkiye'de e, hapishane kavramının e, olmaması, hapishane yerine inşallah e, bir sürü okul yapalım Türkiye'mize, bir sürü okul kazandıralım. Son bir örnek verip sözümü bitireceğim. Yine burası vasıtasıyla vesile olup gönderdiğimiz bir paketin neticesinde bir mahkum bana bir hediye yolladı. Ee, Picasso'dan etkilendim ve size böyle bir şey yapmak istedim diye. Yukarıda ben onu şimdi sergiliyorum. Üstte, yukarıdaki makam girişime bir cam mekanın içerisine koyduk. İki hafta önce astık oraya, yerleştirdik. Enteresan bir rengarenk bir şey çalışmış kendince. Ee, Picasso bayağı etkilemiş yani, öyle söyleyelim. Ee, ama e, bu çok önemli bir şey. Yani köprü kuruyorlar. Ba hatta bir mektup yaza, yazdım. Yani dedim acaba hani bir acaba isteği eksiği var mı? Öyle de bir isteği eksiği olmayan bir mahkum. Gönlünden geçmiş. Çok mutlu oldum. O bakımdan e, Allah kurtarsın. Umut ediyorum mahkumlar hiç olmasın ülkemizde. E, ama bu iş çok güzel bir iş. Necdet Bey'e, ona katkı sunan tüm gönüllülere yürekten teşekkür ediyorum.
Evet, çok değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel günde güzel bir olayın hep birlikte tanığı oluyoruz. Bu tanığı olduğumuz olay sıra dışı bir olay. Sıra dışı bir dernekte, sıra dışı bir dernek başkanı ve çalışanları, destekçileri ve sıra dışı bir hareket ve bu sıra dışı hareketin, sıra dışı olayın kendisi başlı başına bir mesaj. Başka mesaja da gerek yok aslında. Yani burada şu içinde bulunduğumuz mekanda raflar kitapla dolu. Bu kitaplar yediden yetmişe tüm vatandaşlarımızın katkılarıyla oluşmuş ve kimin için? Kader mahkumları için. Kader mahkumları niye kader mahkumu? Kitaptan uzak kaldıkları için kader mahkumu. Dolayısıyla hem toplum olarak az okuyan bir toplumuz. Dolayısıyla kader mahkumumuz da bu derecede çok. Ben bu güzel davranışından dolayı, güzel organizasyondan dolayı Necdet Bey'i tebrik ediyorum ve bu tebriğim kalbimin en derinliklerinden geliyor. Gerçekten bunu samimi bir şekilde söylüyorum. Biraz önce de gezerken söyledik. Kanada'da gerek yok. Yani bu, bu kadar bu kadar güzel iş yaptıktan sonra Kanada'da gerek yok. Herhalde kısa bir süre sonra <laughs> uçarsın diye takıldım. Gerçekten güzel güzel bir olay. Bu olayın içerisinde söylediğim gibi dayanışma var, birlik var, beraberlik var. Ayrıca hepsinden daha önemlisi şuradaki şu mektupların içerisinde hayatlar var. Yani her gün bu mektuplar okunuyor, bu mektuplara cevap yazılıyor falan. Dolayısıyla bu başlı başına sıra dışı, çok olağanüstü bir olay ve onun için, düşündüğü için, gerçekleştirdiği için, eyleme koyduğu için Kader Mahkumları Dernek Başkanı'nı huzurlarınızda kutluyorum, tebrik ediyorum. Ve Necdet Yüksellerin de çoğalmasını diliyorum. İnşallah çoğalırlar. Sayın Başkanımızın dediği gibi cezaevlerimizin de sayısını bu sayede azaltırız. Ben tekrar teşekkür ediyorum Necdet Bey'e, yanında destek veren e, arkadaşlara, bu kampanyaya katılan, kitap gönderen, destek veren arkadaşlara ve bir dileğimi de Burada ifade etmek istiyorum. İnşallah bu kitaplar ve bu mektuplar ileride ileride kitap olur.
Kitap olur.
Kitap olur ve e, gençlere ibret olur, örnek olur.
Tabii efendim.
Güzel sonuçlar onda da ortaya çıkar. Dolayısıyla güzel güzel mesajları hep birlikte veririz. Ve sözümü bitirirken de şunu ifade ediyorum. Tüm desteğim, şahsım ve devletin bütün imkanları yapabildiğim kadarıyla Necdet Bey'in arkasında olduğumu da burada ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Tamam. Ee, çok teşekkür ederim. Sayın Kaymakamımız inşallah bu mektuplar kitap olur dedi. Elbette kitap olurken belediye başkanımız da kaymakamımız da kapak resmiyle ilçemizin belediye başkanı ve kaymakamı sıfatıyla ülke genelindeki bütün bu mahkumlara ve ailelerine de ayrıca bir hizmet sunmuş oluruz.
Zevkle. Yardımcı oluruz. Güzel.
Programı sıkıştırmamak adına arabamız geldi. Elden ele kolilerimizi vererek onu da bunu da yollayacağız.
Onları da yollarsınız. Selamını
Tabii efendim. Tabii. Buyurun arkadaşlar.
Şöyle
Böyle açınca zaten
biraz ağır. Buyurun. Beraber getirelim.
Beraber getirirseniz.
Bir ucundan siz. Öyle mi? Hadi. Tamam tamam.
aman aman sen.
Necdet Bey'e de yardımcı olsun. Siz yanınızda olun.
Tabii tabii ben böyle gidiyor. Evet.
Hadi bismillah. Hadi hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, elden ele alalım arkadaşlar.
Evet.
Ay maşallah. Kaymakamımız siz böyle burada böyle eliniz değmesi bile yeter.
Evet. Tamam, birkaç da yanımızda.
Hadi elden ele olsun. Hadi hadi.
Ağırmış.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sayın Başkanım.
Berat sen de tek başına asılma bak, ağır ha. Ağır he.
Başkanım çok emek verdim.
Başkanım zaten emekli ayrılacağız.
Ay maşallah.
Yok yok, sakin. Acele etme ya.
Zafer Bey'le ben bırakacağım. Gel sayın şimdi.
Hadi hadi.
Evet.
Hadi buyurun.
Gelin arkadaşlar, evet.
Bizi yolla Necdet abi. Geç kalacağız yoksa.
Sayın
Peki. Hadi Allah kabul etsin. Emeğine sağlık.
Başkanım. Başkanım.
Beraber gelelim.
Ya
Öyle mi? Ha, bilmiyorum. Hayırlı olsun. Tamam. Nerede arabamız?
Hadi abi. Tamam.
Eyvallah.
Emeğinize sağlık.
Abi.
Tabii alalım alalım.
Tamam babam.
Kaymakam hanımefendi de bir resim istiyor. Şöyle bir, şöyle bir ara verelim. Gel Naciye Hanım.
Resmi programa çağıracakken
Gel. Gel önümüze. Koli de tutmak istiyor musunuz?
Yok ya. Ağır o.
Tamam. Biraz daha gelebilirsiniz. Hanımefendi biraz daha gelebilirsiniz. Kaymakamım. Ben arkadayım. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Necdet şey yanaşsana Elif Hanım.
Başkanım arada bu tarafa da bakın.
Tamam. Tamam, harika. Peki. Emeğinize sağlık. Çok Hadi, bu tarafa gidiyoruz. Elinize sağlık. Allah'a ısmarladık. Ee, Serhan nerede? Serhan? Heh, tamam. Hakan.
Reklam değil o. O e, güzel ama.